Yaz turizminin cenneti, önemli bir liman kenti, doğal güzelliklerinin arasına saklanmış tarihi dokusuyla göz dolduran Efeler Diyarı İzmir'deyiz. Başaranların bu bölümünde olimpiyat ikincisi milli karateci Eray Şamdan'la birlikteyiz. İzmir'in en ünlü simgesel yapısı olan İzmir Saat Kulesi 1901 yılında Osmanlı Padişahı II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 25. yılını kutlamak amacıyla inşa edilmiş bir şaheserdir.
İzmir Saat Kulesi kesme taşlarla inşa edilmiş ve etkileyici taş kabartmalarla süslenmiştir. Aynı zamanda Sultan II. Abdülhamit'in tuğrasının da kabartma olarak işlendiği bir başyapıttır.
Kemeraltı Çarşısı ticari faaliyetlerin yoğun şekilde yaşandığı en önemli semt çarşısıdır. İlk yıllarında üzeri tonoz ve kiremit örtülü bir kapalı çarşı görünümündeydi. Tarihi yapıları barındıran 19. yüzyılda İzmir'in en önemli ticaret merkezlerinden biri olan bu çarşı eski hanlar ve bedestenleri kapsamaktadır.
Bugünse üzeri açık, modern iş merkezleri, mağazaları ve kafeteryalarıyla günün her saati canlı, her türlü alışverişin yapılabileceği bir site görünümündedir.
Şehrin simgesel yapılarından biri haline gelen ve 1907 yılında bir iş adamı tarafından yaptırılan İzmir Tarihi Asansör 58 metre yüksekliğiyle dikkatleri çekmektedir. 155 basamakla ulaşılan iki semt arasında hızlı ve kolay ulaşım sağlama amacıyla yaptırılmıştır. Türkiye'de bu amaçla yapılan tek asansördür. Dünyadaysa sayılı örnekler arasında yer almaktadır. İzmir'e gelip boyoz yemeden gitmek olmaz dedik. Biz de Eray Şamdan'la birlikte İzmir sokaklarında boyozu tatmaya geldik. Eray, boyozu sever misin?
Boyozu sevdik. Burada öğrendik, sevdik.
O zaman afiyet olsun.
Size de.
En sevdiğin yemek nedir Eray?
En sevdiğim yemek, aslında ben öyle çok yemek ayırt eden birisi değilim. Çok çeşitli yemek severim. Ama Ardahanlı olduğum için kaz diyeceğim. Ben çoğu yemeği severim yani. Kuru fasulye, pilav olsun, et olsun. Ama özellikle kaz diyeceğim.
İzmir'de çok fazla zaman geçiriyorsun, kamplara geliyorsun falan. Artık sen de biraz İzmir'in yöresel lezzetlerini keşfetmişsindir, tatmışsındır. İzmir'in en meşhur yemeği nedir?
Bizim bildiğimiz en meşhur yemeği bir boyoz var. O yüzden zaten yemeğe geldik.
Evet.
<laughs> Bir de İzmir köfteyi zaten biliyorduk. Boyozu da burada öğrendik, sevdik. Yiyoruz yani.
Peki en meşhur tatlısı ne?
En meşhur tatlısı şambali tatlısını duydum.
Hı.
Henüz benim de tatma fırsatım olmadı ama en yakın zamanda keşfedeceğiz onu da.
Peki Eray Şamdan'ın ailesi ve arkadaşları arasında bir lakabı var mı?
Şu anda Rüzgar'ın oğlu <laughs> diye bir lakabım var. O da 2014'te Avrupa Şampiyonası'nda bir arkadaşım o zaman tribünden Rüzgar'ın oğlu diye bağırmıştı.
Hı hı.
Hızımdan kaynaklı bir çıkan bir söz. Ben de hızlı olduğum için yani Rüzgar'ın oğlu lakabı tam oturduğunu düşündüm, sevdim, hoşuma gitti. O 2014'ten beri kalan bir şey yani.
Senin bir hız tutkun var Eray. Nereden geliyor bu hız tutkun?
Ya ben severim hız yapmayı.
Hı hı.
Yani hız yapmayı değil aslında. Hızı severim. Çok hız yapmayı sevmem. Ama hızlı her şeyi severim. Mesela Formula 1 olsun, işte motor yarışları olsun veya uçaklar olsun.
Hı hı.
Yani hız yapan her şeyi severim. Öyle bir tutkum var ya.
İdol sporcun kim?
İdol sporcum karatede Alexander Biamonti, Fransız bir sporcu. Ben hep sürekli onun videolarını izleyerek büyüdüm. Diğer spor branşlarından da Hırsını gördüğümde, işte mücadelesini gördüğümde, bir şeylerin artık bazıları vazgeçmişken ben bir çağı kapatabilirim gibisinden mentalitesiyle Max Verstappen diyorum. Yani onun yarışlarını izlerken olimpiyat sürecinde de kendimi onun yerine koyuyordum ve kendimi görüyordum yani. O yüzden o da hayatıma dokunmuş sporculardan bir tanesi.
Eray, İzmir'in midyesini nasıl buldun?
Vallahi İzmir'in <laughs> midyesini çok beğendim. Ben normalde de midye seven birisiyim zaten. En sevdiğim yemekler arasına girebilir midye.
Ege'nin incisi İzmir gezimizin ardından milli gururumuz Eray Şamdan'la birlikte sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eray, hikayen nasıl başladı, bu aşamalara nasıl geldin, senden dinlemeye devam edelim.
Evet, ben 1997 Gebze Kocaeli doğumluyum. Aslen Ardahanlıyım. Aynı zamanda Karate A Milli takımında 60 kiloda ülkemizi temsil ediyorum. Darıca Belediyesi Eğitim ve Spor Kulübü adına yarışıyorum. Aynı zamanda beden eğitimi öğretmeniyim ve Uludağ Üniversitesi'nde de şu anda yüksek lisans yapmaktayım.
Spor hayatın nasıl başladı?
Spor hayatım her yerde söylediğim gibi babamın antrenör olması sayesinde, karate ile tanışması sayesinde ben de karate ile tanıştım. Küçükken, yani doğduğumdan beri ben kulübün içindeydim. Karate kulübümüzün içindeydim. Babamın bir özel kulübü vardı. Yani orada abilerimi, ablalarımı görerek, babamı zaten sürekli hem kulüpte hem evde karate yaparken görmek. Ben de bu şekilde otomatikmen onlara özendim. Yapmak istiyordum. Sonrasında karateye başladığımda babam da bendeki bu yeteneği fark ederek benim daha çok üstüme düşmeye başladı. Bu şekilde antrenmanlarıma devam ettim. Her zaman severek ve bir hedef koyarak devam ettim. Ve sonunda geldiğimiz gün çok şükür yani.
Bu arada ailecek bir geçmişiniz var. Annenin de karate branşında bir geçmişi var sanırım.
Evet, annem de kısa bir süre karate yapmıştı. Ama onunki biraz kısa sürdü. Şu anda da zaten kulübümüzün yazıhanesine bakıyor. Yani kulübümüzü de bir aile olarak işletiyoruz yani.
İlk maça çıktığın an neler hissetmiştin?
Çok küçük olduğum için çok farkında değildim olayların.
Ama benim için heyecanlıydı. Yani ben şu anda da maçlara çıktığımda çok heyecanlanıyorum ama ilk başta çıktığımda tabii ki ilk adımı attığınız yer her zaman farklı olur. O yüzden çok daha fazla bir heyecan vardı. Zamanla o heyecanla yenmeyi başarıyoruz.
Karatenin diğer sporlardan farkı nedir?
Karate insanı ruhen ve fiziken geliştiren bir spor. Aynı zamanda yani hem el ayak koordinasyonunu, yani küçük yaştan başlarsan o kadar iyi olur. Ne kadar küçük yaşta başlarsan o kadar iyi olur. Yani diğer sporlardan teknik olarak da ayıran özelliği yani her türlü tekniğin içinde bulunması. Yani yumruğu var, tekmesi var, düşürüp vurmalar, süpürme teknikleri, müsabakada kullanılmayan diz, dirsek, aslında bunlar da karatenin içerisinde ama tabii ki müsabakada belli kurallar içerisinde yapılıyor bunlar. Diğer sporlardan ayıran bence her tekniğin kullanılması.
Babanla birlikte çalışıyorsun. Bugüne kadar antrenörün olarak sana neler kazandırdı? Bu durum baba oğul ilişkinizi etkiliyor mu?
Yani babamın arkamda olması benim için her zaman en büyük destekti. Çünkü hayatımda en çok güvendiğim adam benim babam. Ve bu kişinin benim antrenörüm olması, maçlarda arkamda durması bana inanılmaz bir motivasyon sağlıyor. Küçüklükten beri de beraber çalıştığımız için benim her şeyimi biliyor. Yani nerede ne yapabileceğimi, ne yapamayacağımı bildiği için bence çok doğru da taktikler veriyor bana. Ve bu benim dövüş sistemimi olumlu yönde çok iyi etkiliyor. Yani daha öncesinde sadece kulüp antrenörümdü babam. Milli takımda yoktu. 2022 itibarıyla da şu an milli takımımızın teknik direktörü. Milli takımlarda da artık beraberiz. Avrupa şampiyonlarına, dünya şampiyonlarına beraber gidiyoruz. Arkamda oturuyor ve bu benim için dediğim gibi çok büyük bir motivasyon kaynağı. Benim için çok büyük bir artı.
Son Avrupa şampiyonumuz ve Akdeniz Oyunları şampiyonumuz Eray Şamdan babasıyla kutluyor bu coşkusunu. Milli takım teknik direktörümüz Adnan Şamdan'la kutluyor bu coşkusunu.
Maçlardan önce seni motive edecek bir ritüelin var mı?
Maçlardan önce tabii ki var. Maçlara kısa bir süre kala ben genelde zihinde canlandırmalar yaparım. Yani Rakiplerimin ben notunu alıyorum. Her rakibim mesela iyi rakiplerim var belli başlı. Bunların ben notunu alıp işte nerede ne teknik yapıyor, nereden puan alıyor, nereden puan veriyor. Bunları bir deftere yazıyorum. Ondan sonra her gece mesela onlarla tek tek maç yapıyorum zihnimden. Ve bu beni maça daha iyi hazırlıyor. Yani fiziksel antrenman yapıyoruz. Bir o kadar da bu zihinsel antrenmanlar beni o kadar ileriye taşıyor. Ben her maç öncesi 2-3 hafta öncesinden ben buna başlarım. Ve benim yaptığım bir totemim var. Belimize bağladığımız kuşağı rulo halinde sarıyorum. O şekilde çantama koyuyorum. Onu çıkarttığımda, maça gittiğimde şu şekilde bir ya antrenörüme ya arkadaşıma suratına doğru fırlatıp çekiyorum. Yani onu yapmazsam sanki o maç kötü geçecekmiş gibi hissediyorum. Öyle de bir totemim var yani.
Eray, 2021 yılı senin yılın oldu. Avrupa Şampiyonası'nda kürsünün zirvesindeydin. Tokyo 2020 olimpiyatlarında Türkiye'ye bu dalda tarihinde ilk madalyayı sen kazandın. Ülkemiz adına büyük bir gurur yaşattın. Bize o andan, yaşadıklarından bahseder misin?
2021 yılı evet benim yılım oldu. Yalnız ilk yarısı çok kötü bir <laughs> yarı yıldı benim için. Çünkü ilk yarı yılında benim olimpiyata puandan gidebileceğim olay bitmişti. Yani olimpiyata gidemiyordum puanlamadan. Sonrasında Avrupa Şampiyonası oldu. Avrupa Şampiyonası'nda ben altın madalya kazanarak son kalifikasyon turnuvasına gidecektim. Ve kalifikasyon turnuvasında ilk 3 sadece olimpiyatlara kota alabiliyordu. Son hakkımda artık. Ben Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya aldım ve bu benim motivasyonumu yükseltti. Oraya giderken favori olarak gittim aslında. Yani çünkü bir sırayla ben olimpiyat kotasını kaçırmıştım. Kalifikasyonlarda da birinci olarak olimpiyata gitme hakkı kazandım. Ve bu beni sürekli zirvede tuttu. Şimdi hem Avrupa Şampiyonası'nda sonrasında kalifikasyonda altın madalya alınca dedim benim olimpiyatlarda madalya almam bundan sonra kaçınılmaz. Yani bir aksilik olmazsa inşallah orada da altın madalya alacağım diye gittim. Büyük bir motivasyonla gittim. Kendime inanarak gittim. Çok ciddi de hazırlık yapmıştık. Hem fiziksel hem mental olarak zirvedeydim. Yani hayatımda hiçbir zaman bu kadar zirvede hissetmemiştim kendimi. Psikolojik olarak çok zorluydu benim için. Yani benim depresyona girdiğim zaman bile oldu 2021 içinde. Ama hayatımın en mutlu günü de oldu 2021 içinde. O yüzden ben benim yılım diyorum.
Olimpiyatlara maç günü gelmişti artık ve otobüsle oraya gittiğimizde beni bir stres basmıştı. Otobüsle giderken uykum falan geliyordu. Ama oraya gittiğimde antrenman salonuna ayak bastığımda bir anda farklı bir Eray oldum. Yani uçuyordum, kaçıyordum. Hani millet beni izliyordu. Dedim ya Eray bugün senin günün. Artık yani bu işi başaracaksın. Ve ilk maça çıktığımda 7-1'lik farklı bir galibiyet almıştım. Bu beni ilk maç olarak çok motive etmişti. Ondan sonraki maçımda da Kazak rakibime yenildim. Öne geçtiğim maçta yenildim. Artık kaybetme şansım yoktu. Ve bir düşüp bir daha toparlandım o arada. Ama nasıl bir toparlanma? <laughs> Yani dediğim gibi hani mental olarak zirveyi yaşamıştım orada. O şekilde bir ivme yakalayarak diğer kalan maçlarımı da aldım. Finale kadar güzel bir şekilde, tam istediğim şekilde yükseldim. Finalde de galibiyeti alabilirdim. Ufak bir şanssızlıkla bence gitti ve istediklerimi yapamadım orada. Ama yine de ikincilik için, yani ikincilikte büyük bir başarı. Yani sonuçta Türkiye'nin ilk olimpiyat madalyası ve en büyük derecesi.
Heyecan başladı. Başarılar Eray. Ve Eray Şamdan olimpiyatta ikinci. Gümüş madalya Eray Şamdan'a gidiyor değerli seyirciler. Çok hak etti. İstedi, arzuladı, emek verdi ve şimdi hayal ettiği yerde, madalya kürsüsünde, belki altın olmadı ama gümüş madalya onun boynunda çok yakıştı.
2022 yılında da madalyalar kazanmaya devam ettin. Önce Avrupa Karate Şampiyonası'nda İtalyan rakibini geçerek altın madalya kazandın. Daha sonra Akdeniz Oyunları'nda yine kürsünün ilk basamağında İstiklal Marşımızı dünyaya dinlettin. O an nasıldı, neler hissettin? 2022 yılı da yine senin için çok iyi geçti. Eray, bununla ilgili hislerin neler oldu, bize anlatır mısın?
Olimpiyatlardan sonra ben bu hedef maçlarda yine istikrarımı sürdürmüş oldum. Benim için hem Avrupa Şampiyonası hem Akdeniz Oyunları, oralarda altın almam benim için çok önemliydi. Avrupa Şampiyonası'nda yine büyüklerde şampiyon olmak bu ikinci kez üst üsteydi.
Benim için çok farklı bir gururdu. Çünkü ülkemizde yapıldı bu. Ülkemizde bu şampiyonluğu yaşamak benim için çok mutluluk verici bir şeydi. Sonrasında istikrarımı sürdürerek Cezayir'de yapılan Akdeniz oyunlarında da şampiyon oldum. Bu da benim Akdeniz oyunlarında ilk şampiyonluğum oldu ve bu da haneme yazılan güzel bir altın madalyaydı.
En son 2023 Avrupa Oyunları'nda finalde Yunan rakibinle mücadele ettin. Rakibin maç boyunca senden kaçtı ama sen son bir saniye kala yaptığın vuruşla büyük bir zaferin daha sahibi oldun. Avrupa Oyunları'ndaki o anları bize anlatır mısın?
2023 Avrupa Şampiyonası'nda yarı finalde Yunan rakibime yenilmiştim ben ve 3. olmuştum. Bronz madalya kazanmıştım. Avrupa oyunlarına giderken ben bunu bir köşeye yazmıştım zaten. Finalde tekrar Yunan geldi benim karşıma ve Yunan rakibimle Avrupa Şampiyonası'nın anları aklıma geldi. Orada beni yendiği aklıma geldi. Güzel bir taktikle orada aslında ilk puanı o aldı ve onun üstüne yatmaya başladı. Yani son saniyelere kadar sürekli kaçmaya başladı. Cezalarını kullanmaya başladı. Yani yapabileceği her şeyi yaptı. Artık son saniye kaçabileceği bir şey yoktu veya benim tutabileceği bir şey yoktu. Bir hakkı yoktu. Yoksa diskalifiye olacaktı. Ben de artık o anda yumruk gelir mi gelmez mi o daha düşünceyi yaparken ben araya bir tane son saniyeyle vurdum ve puan alarak altın madalyaya uzandım orada.
Hemen atak yapmamız lazım. Hemen atak yapmamız lazım. Şimdi bir puan gelmiş olması lazım ve geldi. Çok ilginç. Aldık o bir puanı. Eray Şamdan Avrupa oyunlarında şampiyon oluyor.
2024 Paris Olimpiyat Oyunları'nda karate branşı olmayacak. Bundan sonraki olimpiyatlarda karate branşının yer alıp almayacağına dair bir tahminin var mı?
Şu an son aldığımız habere göre 2028 Los Angeles Olimpiyatlarında da olmayacak. Bundan sonrası için olur mu bilmiyorum ama bana sorarsanız karatenin kesinlikle olimpiyatlarda olması gerekiyor. Çünkü hem olimpik ruhu taşıyan bir spor hem de dünyada çok yaygın yapılan bir spor. Yani biz bir dünya şampiyonasına katıldığımızda 100 ülkeden aşağı katılan yok. O yüzden çok yaygın, olimpiyat ruhuna yakışan bir spor, güzel, kontrollü bir mücadele sporu. O yüzden ben her zaman olimpiyatlarda olmasını temenni ediyorum. Tabii ki ilerleyen süreç neyi gösterir bilemiyorum. Ama biz her zaman karate için elimizden geleni yapacağız.
Eray, son olarak karate yapmak isteyen genç sporcularımıza tavsiyen ne olacaktır?
İlla şampiyon olacağım diye bir şey yok. Yani bir insan spor yapıyorsa sağlıklıdır, özgüvenlidir, bir işle meşguldür, oradan meslek edinebilir. O yüzden şampiyon olsa da olmasa da karate branşını yapmaları bütün insanlar açısından iyi bir şey.
Yani hem kendini savunmayı öğreniyor hem bir spor yapmış oluyor, bir spor branşıyla uğraşmış oluyor. İleride meslek edinebilir, üniversitede milli sporcu bursu alabilir. Yani bir sürü imkanları var. O yüzden ben karateyi yani şiddetle tavsiye ediyorum. <laughs> İlla karate olmasa bile bir spor yapmalarını tavsiye ediyorum.
Eray Şamdan adını hem gönüllere hem tarihe kazıdığın için seninle ayrıca gurur duyuyoruz. Programımıza katıldığın için çok teşekkür ederim. Yolun açık olsun Eray Şamdan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, ben teşekkür ederim.
Başaranların bu bölümünde Eray Şamdan'la birlikteydik. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.